Vartolu'nun son hamlesiyle silahları kaybeden Yamaç harekete geçecek, amcanın emriyle emminin peşine düşen maskelinin saldırısı nefesleri kesecek, zehirlenen Yasmin, ölümle burun buruna gelirken, Akın, amcayla yüzleşecek, Yamaç, emminin başına gelenlerden sonra Çukur'a ağır bir ders verecek, amca, kuracağı yeni oyunla Vartolu ile Yamaç'ın arasındaki bütün ipleri kopartacak, Yamaç, sevdiklerini korumak için akıl dolu bir plan yaparken, bir kişiden daha intikamını alacak, amca ise kurduğu tuzakla sürpriz bir ismin daha sonunu getirecek, amcanın emriyle emminin peşine düşen maskelinin saldırısı nefesleri kesecek, zehirlenen Yasmin, ölümle burun buruna gelirken, Akın, amcayla yüzleşecek, Yamaç, emminin başına gelenlerden sonra Çukur'a ağır bir ders verecek, amca, kuracağı yeni oyunla Vartolu ile Yamaç'ın arasındaki bütün ipleri kopartacak, Yamaç, sevdiklerini korumak için akıl dolu bir plan yaparken, bir kişiden daha intikamını alacak, amca ise kurduğu tuzakla sürpriz bir ismin daha sonunu getirecek.